yirmi sekiz Ramazan kaldı iki gün. Ben hemen Ramazan bitmeden bir muhasebeye sizi çağırmak istiyorum. Bakın bu muhasebeyi ne olur Allah aşkına şöyle bir beş on dakika, ister iftardan sonra ister iftardan önce, ne olursa elinizi bir başınızı, başınızı ellerinizin arasına alın. Bunu bir yapmaya çalışın. Bir kardeşinizin sizden bir talebi geçti, yirmi sekiz gün geçti, kaldı iki gün. Bilmiyoruz Ramazan'dan sonra ne olacak ne bitecek. Bir dahaki Ramazan'a kavuşacak mıyız kavuşmayacak mıyız da bilmiyoruz. Ama burada bir muhasebe yaparsak son iki gün bile kalsa bazı şeylerin kararını verirsek Allah'ın izniyle Ramazan'ı zirvede bitiririz. Onun için ya yapamadım önceleri, o zaman bu muhasebenin bana faydası olur olmaz demeyin. Faydası olur. Nereden, zararın neresinden dönersek kârdır. Onun için sizi bir muhasebeye çağıracağım. Bir tanesi şu: bu Ramazan ben de bir yeme içme düzeni oluşturdum. Ben Ramazan'dan önce kaç kiloydum? Ramazan'ı kaç kilo bitiriyorum? Kilo alarak mı bitiriyorum? Yoksa koruyarak mı? Yoksa zayıflayarak mı? Hatırlar mısınız bilmiyorum. İmam Kurtubi'nin tefsirinden bir şey aktardım geçmiş derslerde. Takvaya ya orucun en önemli işte hikmeti, o takvanın da en önemli meselelerinden bir tanesi Ramazan'da yeme içme düzeninin korunmasıdır. Yani şişmanlamamakta, şişmanlamamadan Ramazan'ı bitirmektir. Bunu yapabiliyorsak önemli bir şey. Onun için burada önemli bir muhasebe konusu var. Eğer bu muhasebeyi ciddi bir biçimde yaparsak o takva dediğimiz şeye de erişme adına oradan bir kapı açılır. İkincisi, bu Ramazan ben de uyku ahlakı kazandırttı mı? Ben sahurla birlikte gece gibi bir nimetin farkına vardım mı? Seher vakitleri, of of seher vakitleri. Farkına vardım mı o seher vakitlerinin? Girdi mi benim gündemime? Yirmi sekiz gün oldu gece namazları. Ben bu noktada bir adım attım mı atmadım mı? Bunun muhasebesini yaparım. Eğer yapmadımsa kaldı iki gün, ya yaparım iki gün, Şevval'de de tamamlarım. Yine bir adımdır. Dolayısıyla yapamadım bir dahaki Ramazan'a kalsın, öyle bir şey yok. Anında anında kararlılıkla olabilecek bir şey. Şimdi muhasebesini yapıp ona göre adım atacağımız bir mesele bu. Bu Ramazan bende bir hayat disiplini sağladı mı? Mesela benim gözümün ayarı biraz bozulmuştu, işte farklı yerlere nazar ediyordum. Ramazan'da düzelttim mi o ayarı? Ya da kulağım bazen duymaması gereken şeyleri duyuyordu. Düzelttim mi o ayarı? Ya da dilimin ayarı bozulmuştu mesela, biraz öfke noktasında da ciddi ciddi sıkıntılarım vardı. Bu Ramazan'da düzelttim mi? Bunun ciddi bir muhasebesinin yapılması lazım. Dördüncüsü, bu Ramazan bende kopan bağların tesisi adına bir vesile oldu mu? Ben hani halamla konuşmuyordum ya, başladım mı konuşmaya? Ya da teyzemle, ya da teyzemin oğluyla, ya da amcamla, ya da daha ötesini demek bile istemiyorum ama var var babamla annemle mesela.
Evlat olarak işte ben baba anneyim evladımla. Bunlara giderme adına bir adım attım mı? Yani bunu onardım mı? Sıla-i Rahim dediğim şeyi onardım mı? Bunu yapabilme adına bir şeyler ortaya koydum mu? Muhasebe yapılması gereken en önemli meselelerden bir tanesi de bu. Sonuncusu da bugünkü konumuzla alakalı. Bu Ramazan bende infak meselesinde bir seviye yükseltti mi? Bende bir cimrilik vardı, ben Ramazan'da cömertlet, cömert bir hale geldim mi mesela? Verememiştim şimdiye kadar doğru dürüst Allah için bir şeyler. Bu Ramazan'da bir şeyler değişti mi? Mesela bende infak adına ayırdığım bütçe çoğaldı mı bu Ramazan'da? Fitrelerimi en üstten verdim mi mesela? Vermedimse verme adına iki günüm var ya, iki günüm var. En azından kapanışı iyi yapayım. En azından kapanışı zirvede yapayım. Zirvede Ramazan'ı yolcu edeyim. Bu noktada bir şeyler yapabilir miyim meselesini muhasebe etmeli. İnşallah bu beş meseleyi muhasebe ederek bu işi bitirip bir dahaki Ramazan'a kadar da kazandığımız seviyeyi devam ettirme adına gayret ve mücadele içerisinde olalım inşallah.